Alp Aslan'ın bir kırmızı kartına bakalım. Sonrasında Rıdvan Aksu'nun da kırmızı kartına bakacağız. Bakalım haftanın, evet, Mourinho'ya vermiş kırmızı kartı. Neden?
Evet. Benim kırmızı kartım Mourinho'ya çünkü hayır, bir haftadır Galatasaray'la ilgili hiçbir açıklama yapmıyor.
Sonradan açıldı diye mi? Icardi ile ilgili yaptı sadece.
O bir haftadır yapmıyor işte.
Goat dedi.
Bir haftadır yapmıyor.
Yok, Anderlecht maçında yaptı.
Kazanınca bak Anderlecht maçında sordukları için cevap verdi.
E tamam da Galatasaray'la ilgili bir açıklık tamam.
Ona da Goat dedi abi. Bak.
Hayır, bir haftadır yapmıyor diyorsun. Son maç.
Goat dedi, ne var abi?
Hayır.
Goat'ta.
Hayır.
Son maç zaten bir hafta önce oynandı ya.
Goat övgü değil mi abi?
Bak bir saniye. Şöyle bir şey söylüyorum. Benim kırmızı kartım Mourinho'ya niye? Çünkü kazandıktan sonra Fenerbahçe Galatasaray'a sallamıyor. Herhangi bir şekilde kötü oyun varsa ya da bir puan kaybı varsa Mourinho hemen malum koyun kitleyi uyutmak için tenzih ediyorum.
Bak bu koyun muhabbetini Galatasaray'da, onu Galatasaray, senin Fenerbahçe taraftarıyla ilgili böyle bir şey söyleme hakkın yoktur.
Birçok Fenerbahçeli'yi tenzih ediyorum.
Sen Fenerbahçe taraftarına böyle bir şey söyleyecek bir adam değilsin.
Malum koyun kitle diyorum.
Galatasaray taraftarına söyleyebilirsin.
Malum koyun kitleyi hemen uyutmak için hemen anında hop Galatasaray'a oradan iki cümle, üç cümle o Jose Mourinho special one falan filan diyorlar.
Ya da Galatasaray medyasındaki koyunlara söylersin. Ama paralı koyun. Böyle WhatsApp'tan gelenleri söyleyenler. Utanmaz arlanmazlara söyleyeceksin.
Ama Crying One her zaman akıllarda.
Peki. Rıdvan'ın kırmızı kartı.